Böyle bir konsepti ben ilk defa gördüm Türkiye genelinde ve gerçekten çok lezzetli. Mehmet abi de sağ olsun böyle bir şey bize kazandırdığı için böyle bir lezzeti çok teşekkür ederim ve herkesi buraya bekliyorum kesinlikle. Tavuk döneri farklı bir şekilde tanıtıyor ve farklı bir lezzetler bize kazandırıyor. Hani böyle bir şeyi ben kesinlikle ilk defa yiyorum ve çok da memnun kaldım ve bu sunum sayesinde hani daha bir iştah açıcı, daha bir çekici geliyor. Altınla dönerin bu şekilde sunulması çok ilginç geldi bana ve çok güzel buldum. Çok da lezzet katmış. Çok teşekkür ederim böyle bir şey.
Adana'da böyle bir şey gördünüz mü? Altında
Adana'da şöyle söyleyeyim, ilk defa bugün yedim ve gerçekten çok güzeldi ve çok farklı bir konsept içinde olduğu için yerken bile çok lezzet aldım.
Yani yarım saat.
Tamam, bu böyle yine dursun, ben Tamam.
Röportajı öyle yapacağız sadece seninle, o yüzden.
Bu başında dursun böyle. Ya şimdi zaten daha öncesinde piton döner vardı. O kadar çeşit yaptık. Bu yeni menümüz Gold Piton, yani altın piton dediğimiz. Şu an yeni bir menü yaptık. Tabii ki talep de var böyle. Güzel bir şey. Gold Piton'u özel hazırlıyoruz. Altın kaplama çok titizce hazırladığımız bir şey. Hani altın gibi tadı da muazzam bir şey yani. Müşteriler yeni başladık Gold Piton vermeye. Ciddi anlamda talep var Gold Piton için. Hazırda var. İsteyen müşterilerimize Gold Piton yapabiliriz. Piton döner her yeniliğe açık olan bir dönerdir. Yeni spesiyellerimiz de ileriki zamanda da farklı farklı daha çıkacak. En son olarak Gold Piton çıkarttık. Ama takipte kalsınlar. Adana'mızda ilk defa böyle bir döner yapıyoruz, Gold döner ve Türkiye'de ilk. Ve sloganım her zamanki sloganım. Bugün Adana'dayız, yarın tüm Türkiye'de olacağız. Piton döner ailesi olarak.